Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Hak hepimizi sevdiği ve razı olduğu kulların zümresini ikram eylesin inşallah. Kıymetli Müslümanlar, sizlerle inşallah bugün bir ayeti celileyi paylaşmak istiyorum. Mevlamız Celle Celaluhu buyuruyor ki, Yevme, Bismillahirrahmanirrahim. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. Rabbimiz buyuruyor ki Celle Celaluhu, yevme o gün, la yenfe'u menfaat sağlamayacak, fayda vermeyecek, malun sizin mallarınız ve la benun evlatlarınız. O gün mahşer gününde mallarınız ve evlatlarınız sizlere fayda sağlamayacak. İlla ancak sağlayacak men etallâhe fi kalbin selim. Kalbini Allah'a teslim etmiş olduğumuz o kalp ancak bize fayda sağlayacak. Kıymetli Müslümanlar, bir insan bir la ilahe illallah dese kalbinden bir tane tabiri caizse zulümat, bir karanlık gider. Milyarlarca kalbimize karanlık var kıymetli Müslümanlar. Çünkü bu kalbimiz normalde, normal şartlarda hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Kalbül müminü beytullah. Müminin kalbi Beytullah'tır. Kalbül müminu hazainullah. Müminin kalbi Allah'ın hazinesidir. Kalbül müminu arşur rahman. Müminin kalbi arşur rahmandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Cenab-ı Hak yine Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki Cenab-ı Hak yere göğe sığmam ancak mümin kulumun kalbine sığarım. Kalp böyle bir şeydir kıymetli Müslümanlar. Her la ilahe illallah dediğimizde o kalbimizdeki zulümattan, karanlıktan bir tane karanlık gidiyor. O yüzden zikirsiz durulmaz. Müslüman zikirsiz asla duramaz. O yüzden dolayı kıymetli Müslümanlar, kalplerimizi ne yapalım? Yarın huzuru ilahiye de bizim menfaat vermesi için kalplerimizi kalbi selim, Allah'a teslim olmuş olan bir kalbe sahip olabilmek için kalbimizi daima Allah'ı anarak, Allah'ı zikir ile meşgul olmamız. Peki bu kalp, peki bu kalp Nasıl tabiri caizse bozulur? Yine bir hadis-i şerifle ben bunları size izah edeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İmam-ı Katade bu ayet-i celilin tefsirinde şöyle buyurmuştur. İyyâküm vel kâdü fe innehu min bâbin nifak fe inne vallahi mâ ra'aynel amel qaddu esra'l fi fesadil kalbi abdi min kibrin ev kezib. Evet. Yalandan sakının. Bakın, yalandan sakının. Zira o münafıklığın nevinden bir nevidir. Yani münafıklığın alametinden bir alamettir. Vallahi şüphesiz biz bir kulun kalbini, evet, kibirden veya yalandan daha çabuk bozan bir şey görmedik. Kibir biliyorsunuz, zaten söylemeye gerek yok. Kibirli insanı inanın şeytandan başka kimse sevmez. Ancak onu şeytan sever. Böyle bir şey vardır kibirin. Siz söyleyin. Böyle bir e, insanlar da sevmez. İnanın insanın kendisi de sevmez yani. Ama yapar mı? Yapar bu insanoğlu. Ama kim sever? Ancak onu şeytan sever. Kibirli insanı. Bir de insanın kalbini iki şey, birçok şey bozar ama bu ifadelerde iki şeyin bozduğu beyan ediliyor. Bir, kibir bozuyor. İki, yalan bozar. Cenab-ı Hak inşallah bizleri bu hususta kalbimizi, dilimizi her türlü yalandan, her türlü kibirden Rabbim bizleri muhafaza ve emin eylesin. Ama tabii ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hususta çok hadis-i şerifleri var. Mümin kul hata eder mi? Hata edebilir. Düşer, kalkar, belli hatalar yapabilir, belli tövbeler edebilir. Ancak diyor, ancak müminde bir şey olmaz. O da müminde sadece yalan olmaz. Yoksa insandır bu düşer, bugün düşer, yarın kalkar, hata eder, toparlanır, şudur budur. Çünkü kul hatasız, Allah da afsız olmaz. Ama dinimiz, dini mümin İslam yalana kesinlikle müsaade etmiyor. Acayip bir şey. Ama ve lakin üç yerde buna müsaade etmiş. Kaç yerde? Üç yerde ne derler ona? Yalan söylersen doğru söylemekten daha eftaldir. Ya öyle şey olur mu? Evet olur. Nasıl peki? Üç yerde dinimiz yalan söylemeyi doğru söylemekten daha eftal ve daha yerinde olarak kabul etmiş. Bunlardan birincisi, karı koca arasındaki olan dargınlığı, kavgayı düzeltmek için ne yapacağız? İcabında e, hanım tarafına ya şudur budur, Erkek tarafına işte ona göre bir ifadeler barıştıracak, birleştirecek ifadeleri söylemek lazım. O seninle alakalı şöyle diyor, sen yanlış anladın. Bak öbürü seninle alakalı böyle diyor, aa doğru mu filan. Hemen kalpler yumuşayacak, birbirlerinden helalleşecekler. Burada şimdi kalkıp da doğru söylersen o sana böyle dedi, ateşe körükle gidersin. Ondan sonra adamlar küsken birbirini öldürürler yani. O yüzden kıymetli Müslümanlar, karı koca arasında düzeltmek için bu hususta ne var? Buna müsaade edilmiş. Yani aralarını düzeltmek için icabında e, belli şeyler söylenebilir. İki, iki müminin arasını düzeltme hususunda da ne yapabiliriz? Bu hususta tabiri caizse yalan doğrudan daha doğrudur. Bu hususta ama. Hangi hususta? İki tane mümin kırgın, kavgalı. Ne yapacağız? İkisini birlikte barıştırmak, ikisini yeniden e, kardeş yapabilmek için, dost yapabilmek için veya da kavgalı olmamaları için ne yapacağız? Ya Ahmet abi, Ahmet Efendi, ya sen bu Mehmet'e kızdın ama e, Mehmet abi seninle alakalı çok güzel şeyler söylüyor. Allah Allah ya, ben de onu yanlış anladım. Mehmet'e gidip ya Mehmet Bey, Mehmet abicim, Mehmet Efendi, sen Ahmet abiye kızıyorsun ama ya Ahmet Bey seninle alakalı çok iyi ifadeler kullandı. Ha öyle mi ya, ben yanlış anladım. Helalleşecekler, sarılacaklar. Ama sen burada doğru ifade kullanırsan bu sefer küs olan adamları birbirine kırdırırsın. Bu sefer ufacık tefecik şeylerden bir bakmışın kan davalarına kadar olaylar gider yani. Dikkat etmek lazım. Üç. Üç. Ne dedik? Üç yerde yalan söylemek doğru söylemekten daha eftaldir. Üç. Bir savaş esnasında askerlerden bir tanesi evet esir düştü düşman tarafına. O askerde soruyorlar ona. Diyorlar ki sizin diyorlar cephaneniz, sizin diyorlar askerlerin yeri neresi? Şimdi o asker orada doğruyu söylerse ne olur? E Müslümanlar bu sefer kırılır geçirilir yani. O ne yapacak? Ters istikameti gösterecek. Buradaysa başka yerde iyi gösterecek. Niye? Zarar gelmemesi için yani. O yüzden kıymetli Müslümanlar, dinimiz bu hususta bunlara müsaade etmiştir. Bir hadisi şerifte iki müminin arasını yaparsanız, iki mümini barıştırırsanız yetmiş bin, unutmayın yetmiş bin nafile ibadetten daha hayırlı bir amel yapmış olursunuz. İki tane mümini barıştırmakla. Kıymetli Müslümanlar, bunlar bize az gözükebilir, bunlar bize basit gözükebilir ama çok büyük bir erdemlik ve çok büyük bir işi başarmış oluruz yani. O yüzden Rabbim hepimizi bu hususta muvaffak eylesin. Rabbim hepimizin dilini, kalbini bir eylesin, doğru eylesin, dürüst eylesin. Dünyada ve ahirette sevgili Habibinden Rabbim bizleri ayırmasın, dostlarından ayırmasın. Evlatlarımızı, neslimizi, nes nesebimizi Rabbim muhafaza eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.